Alp Eren gaziler, ulu sultanlar, eğlenceye daldık, unuttuk sizi. Bin yıldır toprakta uyuyan canlar, televizyon aldık, unuttuk sizi. Ey Hazreti Ahmet Yesevi Hoca, Dedem Korkut adlı mübarek koca, zemzemi lağıma eyledik boca, Avrupalı olduk, unuttuk sizi. Çağrı Bey, Alpaslan cümle erenler, cennet bahçesinde çiçek derenler, Allah rızasına gönül verenler, Arasatta kaldık, unuttuk sizi. Mevlana çalgıda, oyunda gitti. Hacı Bektaş Cem'de, ayinde gitti. Yunus her derenin suyunda gitti. Partilere dolduk, unuttuk sizi. Akşemseddin ak sevginin dışında, Şanlı Fatih gök sevginin dışında, bizim sevgi hak sevginin dışında, küfrü nibet bildik, unuttuk sizi. Lakabı muhteşem adı Süleyman, Yavuz Sultan Selim ender kahraman, affet Ulu Hakan Abdülhamit Han, memleketi böldük, unuttuk sizi. Tarihe taht kurup oturan canlar, aleme adalet götüren canlar, üç kıtayı dize getiren canlar, prensleri bulduk, unuttuk sizi.